Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel'den yepyeni bir fotoğraf daha getirdik. Bildiğiniz üzere ablası Gamze Erçel ile birlikte Paris'te ve dün akşam yemeğinden olan görüntüleri bugün paylaşıldı. Eğer sizler de Hande Erçel ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.